Hey beni izleyen insanlar, 3 ülke 3 kitap videomdan bu ay için, Haziran ayı için seçtiğim ülkeleri başlıkta da görüyorsunuz. İlk olarak Mısır'dan başlamak istiyorum. Hemen başlayacağım. <laughs> Çünkü zaten olayı biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da eğer diğerlerini de izlemek isterseniz onları da bir playlistim var zaten. Oraya bakabilirsiniz. Bir yerlere koyarım. <laughs> Bahsedeceğim ilk ülke Mısır. Mısır için Basma Abdel Aziz'in yazdığı Kuyruk adlı kitabı seçtim. Kuyruk, Arap insanlarının diktatör rejime karşı başlattığı demokrasi ve özgürlük talep eden Arap Baharı ayaklanmaları, protestolarından esinlenerek yazılmış bir distopya. Ayrıca kitabın yazarı Basma Abdel Aziz de Kahire'de işkenceye maruz kalmış insanlarla birlikte çalışmaktaymış. O yüzden de kitabın birazcık fazla umut dolu olmadığını bilerek girdim ve öyle de gerçekten kitabın içinde umut verici hiçbir şey yok. Mutsuz bir kitap. Mutlu bir sonu bile yok yani, açıkçası söyleyeyim şimdiden. Kitabın içinde bir tane kapı adı verilen bir otorite var. Bu otorite yönetiyor ülkeyi. Kitabın dünyası işte her ne kadar gerçek olaylardan esinlenmiş olsa da farklı bir yerde geçiyor ama aslında orada olduğunu, yani Mısır'da geçtiğini biliyoruz. Kitabın içindeki dediğim gibi kapı denilen otoriteden her türlü izni almanız gerekiyor. Her yapacağınız şeyde bile, ne kadar küçük bile olsa, ne kadar gereksiz bir detay olarak gelse bile gözünüze, onun iznini almak zorundasınız ve bu kapı zaten sürekli kafasına göre kendi çıkarları doğrultusunda yeni yasalar ortaya çıkarıp insanların işini daha da zorlaştırıyor. Bir gün bu kapı açılmıyor ve kapının önünde kuyruk oluşmaya başlıyor. Kitabın adı da buradan geliyor zaten. O kuyruğun içindeki insanların hikayesi aslında birazcık da kısa bir hikaye. Kısa bir kitap, kısa bir distopya. Bu kitabın ana karakteri Yehya. Yehya tarafından, ya Yehya ile bağlantılı olarak ilerliyor zaten konu. Onun üstünden gidiyor. Yehya da devletin askerleri tarafından vurulmuş bir insan ve bunun, yani onun protestolarda mı, yani bildiğiniz ayaklanmalara katıldığı için mi, yoksa yoldan geçerken kurşun ya kaza kurşununa mı gittiğini bilemiyorsunuz. Bunun okur olarak düşünen, yani ne olduğunu bilmiyorsunuz, meçhul bir durum. Yahya'nın işte gidip doktora kurşun çıkarmasını talep etmesiyle başlıyor gibi aslında birazcık da hikaye tam olarak. Fakat doktorların bunu yapmaya izni yok çünkü askerler Yahya'nın devlet tarafından vurulduğunu bilmelerini istiyor. Askerler işte halkı vurduklarını bilmelerini istemiyor askerlerin. Bunun için de hani eğer kurşun çıkarırlarsa kurşun üstünde belli olacak kimin kurşun olduğu belli olacağı için bunun olmasını engellemeye çalışıyorlar. O yüzden yasalar çıkarmışlar. İşte doktorların kurşun çıkarmaları yasak. Vücudunda kurşunlu bir şekilde kuyruğa giriyor Yahya. Bu doktor da, ya doktorun gözünden de anlatılıyor bazı yerler. Doktor Tarek de adı galiba.
Evet, galiba değil öyle. Neyse işte kuyruğa gittiğinde, yani bu olayın da mesela kurşun çıkarmalarına izin vermemesinde genel olarak devletin işte insanları vurduğunu bilmesinde değil de şu şekilde böyle örtbas etmeye çalışıyorlar. İşte o başka bir insanın mülkü, kurşun başkasının mülküdür. O yüzden o mülke saygı göstermek zorundasın. Ona dokunamazsın. Dokunamama hakkın, dokunamamazlığı var, dokunulmamazlığı vardır başka insanların mülkünün gibi bir kılıf uydurarak işte yaptıkları yasaları haklı çıkarmaya çalışıyor bir şekilde otorite yaptığı her yasayla. Ve gerçekten o kadar saçma şeyler var ki hani bildiğiniz aklınız almıyor. Bunun da mı izni almak gerekiyor? Evet, onun da izni almak için kapıya gitmeniz gerekiyor ama kapı açılmayınca da kuyruk oluştu. İşte oradaki insanlar farklı sebeplerden dolayı kuyrukta bekliyorlar ve izin almaya giriyorlar. Burada o sırada işte Yaya ile birlikte başka insanları da görüyorsunuz. Başka insanların birbirlerine yardım etmelerine odak konu alıyor. Onları gözlemliyorsunuz birazcık da. Kitabın özellikle yani ilgi çekici olmasının sebebi birazcık da aslında o abartılı yasalar okuması eğlenceliydi. Onun dışında insanların böyle kısıtlanmış bir ortamda yaşarlarken bile ne kadar da hayata bağlı olduklarını görüyorsunuz birazcık da ve inanamıyorsunuz aslında. Buradaki insanlar hayatta kalmaya çalışıyorlar. Hayatta kalma mücadelelerini izliyorsunuz ve çok kısa olduğu için, yani kitap genel olarak kısa olduğu için de birazcık etkileyici bir şekilde bırakılmış da olabilir. Sonu zaten açıkçası konuşulması gereken bir sonu vardı. Kitap tamamen aslında birazcık da Orwell ve Kafka'nın çocuğu olsaydı, o kitapların çocuğu olsaydı böyle bir bebek ortaya çıkardı. Bu kitap onların bebeği <laughs> olarak bakıyorum o kitapların. Çünkü gerçekten o şekilde gidiyorduk. Kitap tamamen karanlık ve kitabı böyle aklınızda canlandırabiliyorsunuz ama bilmiyorum, çok soluk bir rengi vardı aklımda canlanan şekilde. İnsanlar mutsuz ama bir şekilde mutlular ve insanlar böyle en basit şeyleri bile gerçekleştirmek için izin almaya gidiyorlar ama o izni almaya gitmelerine böyle bir, ona bile bir şey var yani hani o güce nasıl sahip oluyorlar anlamıyorum. Çünkü gerçekten her anlamda kısıtlanmış bir yerdesiniz ve sürekli her şey yasak. Yasaklar bir de bir anda ortaya çıkıyor. Mesela YYA'nın olayı söyleyesem mi bilemiyorum şu an. Spoiler gibi birazcık ama söylememeye karar verdim. Kendiniz bulun çünkü <laughs> yani yasaklar cidden aniden ortaya çıkabiliyor ve bir şey yaparken hani bir insan diyor ki işte bunu yaparken o yasakla izin alman gerekiyor. Yine orada kalıyorsunuz ve izin alma, yani insanlar buna karşı çıkamıyor. Karşı çıkmaya çalışan insanlar da var fakat karşı çıkmaya kurallara uyan insanların da halini görebiliyorsunuz bu kitabın içinde. Gerçekten etkileyiciydi. Günümüzde göremedik bir şey değil. Distopyaların artık hayattaki gerçeklerden olmaları birazcık bayağı can sıkıcı oluyor ama bu kitapta öyleydi kesinlikle. Bu şekilde tavsiye ediyorum eğer ilginizi çektiyse. Distopya denildiğinde akla gelen kitaplardan birisi olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü istenilen bütün her şeye sahipti ve etkileyici bir şekilde yazılmıştı açıkçası.
Bu şekilde. Bahsedeceğim ikinci kitap da Arjantina'dan Mariana Enriquez'in yazdığı Yangında Kaybettiklerimiz adlı kısa öykü koleksiyonunu tavsiye edeceğim. Kısa öykü okumadığımı çok fazla, çok fazla okumadığımı biliyorsunuz. Bu kitapta 12 öyküden oluşuyor. 12'si de ya gotik ve korku hikayeleri olduğu için okumaya gittim. Çünkü korkunun ve bilim kurgunun kısa formatlarda işe yaradığını düşünüyorum açıkçası. Özellikle de güzel konuları varsa çok fazla insanın özelliklerine, hani karakterlere odaklanmak zorunda olmasına çok fazla gerek olmadan da ilerleyebiliyor bazen. İlerliyor musun? Kitabın içinde 12 tane öykü var ve 12'si de gerçek Arjantin olaylarından esinlenerek yazılıyor. Fakat farklı doğaüstü olaylar katılıyor. İşte hayaletler, lanetli evler falan var. Bu hikayeler aslında birazcık her ne kadar da böyle dediğim gibi lanetli olsalar da birazcık da Arjantina tarihinden de esinlenerek yazıldığı için Arjantina'nın o tarihinin de musallat olduğu bir hikayeler oluyor aslında bir yerde bakarsak. Bu şekilde çevirsem güzel olabilir, aklıma kurdum herhalde cümleyi. Ciddi bildiğiniz tarihinden bütün hani yüz karartıcı olaylarını içeren öykülerden oluşuyor. Yani onlardan esinlenerek 12 tane öykü yazmış ortaya. Ve bunlardan hepsini anlatmayacağım tabii ki ama 12'den en çok etkilendiğim ve en çok aklımda hayal edebildiğim. Çünkü bütün öyküleri aklınızda hayal edebiliyorsunuz. Kısa olmalarına rağmen bazıları çok kısa birbirinden, bazı hiçbiri çok uzun değil. Yani bazıları oldukça kısa fakat onları bile hayal etmeye gidiyor aklınız. Çünkü o kadar atmosferik bir şekilde yazılmış, o kadar o gotik elementleri görebiliyorsunuz. Ve bilmiyorum, çok renkli bir kitaptı aslında bu kadar karanlık olmasına rağmen. O yüzden de tuhaf bir ortam vardı aklımda. Bunlardan en çok etkilendiklerimden ve en çok kolay aklımda canlandırabildiğim Kara Sular Altında olarak çevrilmişti sanırım. O hikayeyi bu kadar aklımda canlandırabilmemin sebebi şu zamanlarda, işte son zamanlarda Marmara Denizi'ndeki müsilaj olaylarından dolayı da birazcık ne yazık ki. O yüzden de kolay oldu bu hikayeyi canlandırmak aklımda ne yazık ki dediğim gibi. Hikayenin içinde bir tane bölge başsavcısı var. Başsavcı bazı polislerin işte bir olayı örtbas ettiğini düşünüyor. Öykünün içindeki Riachuelo adlı nehre cesetler attıklarını falan öyle bir olay var. Bunu incelemeye gidiyor başsavcı, kimsenin umurunda değil. Riachuelo'nun diğer adı da Matanza Nehri ve Türkçesi Katliam Nehri olarak geçiyor. Buradan da anlayabileceğiniz gibi kirletilmiş, dünyanın en kirli nehirlerinden birisi. Ve içinde işte endüstriyel atıklardan dolayı kirletilmiş bir yer. O yüzden de gerçek olaylara gittim dediğim gibi. Her ne kadar bu öyküler hep Arjantin'den, mesela bu Arjantin'deydi, diğeri Mısır işte ya da bütün işte Arap ülkelerinde olanlardan esinlenilmiş bir olay olsa da aslında bütün dünyaya vurulunca bütün her yerde görülen şeyler aslında. Fakat yazarlar kendi ülkelerinde hani Onları temsil etmek istedikleri için kendi ülkelerinin tarihlerine daha çok odaklanarak onlardan birebir örnekler alarak yapıyor aslında. O yüzden hangi ülkeye gitseniz de karşılaşabilecek bazı olaylar da var açıkçası, esinlenilmiş olaylarda. Dedim, bu öyküden bahsediyorum. Öykünün içinde bu işte nehirde boğulduğunu iddia eden bir insan bu savcının yanına gidiyor işte. Ben nehirde boğuldum ama çıktım fakat eskisi gibi değilim artık diyor. Tam olarak korku filmi için uygun bir cümle değil mi? Gerçekten öyle açıkçası. Bilim kurgu korku filmleri için güzel bir tema. Bunun güzel bir şekilde filmleştirilebileceğine inanıyorum açıkçası. Ya böyle bu kitabın içindeki öyküler tamamen aslında eğer korku istediğiniz zaman hani korku seviyorum ben o zaman bu tam benlik diye hani korku kısa öyküyü seviyorum benlik diyebileceğinizi düşünmediğim bir kitap aslında, her ne kadar tavsiye ediyor olsam da. Çünkü bu böyle tam olarak hani insan, ya bir insana gidip vücudunu böyle defalarca bıçaklandığı değil de o bıçaklanmanın ardından birkaç gün sonra gidiyorsunuz ve o insanı tekrar görüyorsunuz artık işte ceset. Cesetin üstünde bazı kanlar kurumuş, bazı yerlerde hala kanlar damlamaya devam ediyor ve siz o ortamı görüyorsunuz. Bütün öyküler bu hissi veriyordu bana. Yani kan damlamasının sesini duyuyorsunuz, öyle bir atmosfer var o karanlıkta ama bir o kadar da renkli mesela. Çünkü dışarıda festival var atıyorum. Hani öyle bir hisle okudum bütün öyküleri, çoğunu, yani 12'sinin 10'unu en azından bu şekilde okudum. Bana böyle bir atmosfer verdi. Yani özellikle de yaz için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, Arjantina deyince direkt aklımda direkt yaz zamanında geçiyor. İnsanların dans etmesi falan. Birazcık belki stereotipik olmuş olabilir. Ama bunun ondan sonrasında da işte dediğim gibi Riachuelo mesela, ona gidip baktım. Yani bu tarz bilgilere de gitmenizi, öğrenmenizi istemenizi mesela hani her öykünün içinden çıkaramadım tabii ki de olayı. Fakat bazı yerler, öykülerin içinde gerçek yerlerde olduğu için gerçek yerlere gidip oralar hakkında birazcık araştırma yapılınca bile tarihiyle alakalı bilgiler edinebiliyorsunuz. Bu da güzeldi. O yüzden de bu ülke kitaplar, ya ülke kitap tavsiye videolarında, kitaplarında bu tarz işlere yaraması da tam isabet vurmuşum gibi hissediyorum kendim <laughs> açıkçası. Öyle güzel bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bahsedeceğim son kitap Çin'den Yu Hua'nın yazdığı 7. Gün adlı kitap. Bu kitabın içinde de Yang Fei adındaki bir karakter, bir insanı takip ediyoruz. Bu insan 41 yaşında ölmüş ve onun Araf'taki halini takip ediyoruz. Her ne kadar modern Çin'den geçse de hani günümüzdeki Çin'den bahsediyor olsa da kitap hani o şekilde geçiyor ama fantastik ögelerin bulunduğu bir kitap. O yüzden de bu dünyada mesela öldükten sonra insanların yakılıp, yakıldıktan sonra da hani küllerinin de başka bir mezara gömülmesi gerekiyor. O mezarlığı almanız gerekiyor. Gideceğiniz yerin belli olması gerekiyor. Eğer öyle bir şey olmazsa Arafta kalıyorsunuz. Diğer hayaletlerle birlikte etrafı dolaşıyorsunuz. Geçmişteki bazı şeyleri çözebilirsiniz. Hani ölmüş insanlarla falan. O yüzden depresif, hüzünlü bir kitap olduğunu bildiğim için okumak istediğim bir kitap oldu. Gerçekten de öyle. Hiç bu da mutlu bir kitap değil ama Bazı yerler çok üzücü, bazı yerlerinde daha fazla etkilenebilirsiniz. Beni o kadar etkilemedi aslında. Düşündüm, daha fazla etkileneceğini düşünüyordum ama aslında etkileyici ama benim daha yani karakter çok umursayamadığım için birazcık da az etkilendiğim oldu. Ama onun dışında karakter gerçekten her ne kadar silik bir insan olsa da pasif bir insan. Gerçekten ilişkilerinde görüyorsunuz pasif bir konuma sahip olduğu için başına bazı olaylar gelmiş. Çoğu olayın sebebi aslında birazcık da bu ama üzücü bir hikayesi var en başından beri. Onu da söylemem, kitabı okursanız okumanızı tavsiye ediyorum ki okursanız öğrenirsiniz. Özellikle fantastik elementlerin etkileyici olduğunu düşünüyorum. Çünkü vermesi gereken olaylar yine Çin'de yaşanan olaylardan esinlenerek insanlara olaylar vermiş aslında birazcık da. İnsanların başına gelen şeyler, Çin'de görülen şeyler ama dediğim gibi yine günümüzdeki bütün dünyaya bakarsak eğer, başka ülkelere de bakarsak her şey yine tanıdık aslında bir yerde. Mesela işte kitabın içinde dediğim gibi bu olaylara eleştirel bakıyor. Modern Çin'de yaşanan olaylara eleştirel bir şekilde konu almış kitabın içinde. Mesela işte organ kaçakçılığı, yani ne denir? Bir olay yaşandıktan sonra o olayı örtbas edip örtbas ettikten sonra aslında olaydan en çok etkilenen insanların umursamadan bazı şeylere, bazı yollara gidilmesini, işte zengin ve yoksul insanların arasındaki farklılığı burada bile. Hani düşün, yani o mezarlık olayında bile eğer mezara sahip değilseniz, paranız yoksa, alacak paranız yoksa kalıyorsunuz, sonsuz istirahate gidemiyorsunuz. Hani sonsuz istirahat oluyor. Ya sonsuz rahatlama oluyor mezara girerseniz eğer kendi mezar taşınız. Yani mezarlığınız olursa eğer sonsuz bir rahatlama üzerine hani oraya gidiyorsunuz ama arafta kalıyorsunuz öteki türlü. Sürekli işte yani daha önce ölmüş insanlarla birlikte onlarla bir yüzleşmek zorunda kalabiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bazı olaylar yaşanıyor ve işte dediğim gibi mesela organ kaçakçılığı falan. Hani bu tarz olaylardan esinlenildiği için ya da işte bir yani cinayet diyelim. Hani ondan katilinizle birlikte katiliniz de ölmüş olsun. Onunla birlikte de görüşebiliyorsunuz bu ortamda. Ama insanlar tabii ki dünyadan sonraki ortam olduğu için, hani yaşanılan hayattan sonraki ortam olduğu için de birazcık daha farklı tabii ki her şey bakış açıları. Herkes sinirli değil. Ve ayrıca hayalet diyorum ama insanlar iskelet şeklinde aslında ama bir şekilde tanıyorlar birbirlerini. Güzel hikayeler vardı aslında. Çok fazla olayı kısa bir hikaye kitapta. Yine kısa bir kitapta. 200'den az sayfası vardı sanırım. Burada bile çok güzel bir şekilde eleştirmiş açıkçası olanları göstermiş. O yüzden etkileyici bir kitaptı yine bu şekilde de ve ayrıca o fantastik unsurlarıyla birlikte daha da farklılaşabiliyor tarihimden. Ben işte şu anki günümüzdeki olaylardan esinlendim cümlesini. Bu şekilde insanların, yani bu kitabın içinde bahsi yok. Bu videonun içinde bahsettiğim bütün kitaplar yazarların aslında birazcık ne kadar yetenekli olduklarını gördüm ve bunları okuduktan sonra da düşündüm ne kadar hani bir şeyden esinlenirsin ama bir şeyi yaratıcı bir şekilde anlatma, bir şey yaratıcı bir şekilde anlatman gerekiyor ki kitap olsun ve etkileyici bir okuma versin okuyucuya. Bunu da bütün yazarların başardığını düşünüyorum açıkçası. Eğer söylediğim kitaplar Beğendiğiniz şekilde normalde okuduğunuz tarzda kitaplarsa ve değilse bile aslında okumanızı tavsiye ettiğim kitaplar. Çünkü benim de tam olarak normal hayatta okudum. Aslında hepsinde çok, yani hepsinde ilgimi çeken elementler vardı ama artık distopyayı çok sevmediğimi fark ettim. Kitap çok güzel yazılmış olsa bile artık hani keyif almak için okuyorum bazı kitaplar. Yani olaylar kötü olsa bile içeride böyle keyif alırken de, ama burada cidden insan karamsarlaşıyor. Cidden çok karanlık kitaplardı. İşte ölüm konusunun yer aldığı kitaplar çok hoşuma gider. Hala hoşuma gidiyor. Her ne kadar böyle dediğim gibi karamsar olsalar da hoşuma gitmeye devam eder. Ama işte bu sefer 7. günde karakterin içine, yani karakteri tam olarak umursayamamış olmamın verdiği sıkıntı oldu. Benim favori kitabım olmadı ama tavsiye etmeyeceğim bir kitap da değil. Bu videonun içine koymazdım öyle olsaydı. Kesinlikle okumaya değer bir kitap olduğunu düşünüyorum hala. Umarım ilginizi çeken bir kitap bulmuşsunuzdur. Bulmadıysanız da bilmiyorum, üzüldüm, özür dilerim bulmadıysanız ama yapacak bir şey yok. Bu kitaplar gerçekten güzeldi ve bence ülkelerine güzel bir şekilde temsil ettiğini söylüyorum. Temsil ediyor demek istemiyorum ama yazarlar gerçekten uğraşmış ve uğraştıkları belli oluyordu. Yani hani hepsi kendi ülkelerinin tarihinden ya da yaşanan olaylardan esinlenilmiş ama onu ustalıkla anlatmış. Gerçekten normalde bir tarih kitabı okuyor gibi değildiniz. Bu şekilde özellikle buraya kadar izlediyseniz ayrıca teşekkür ediyorum. Onun dışında da teşekkür ederim. Bunu duymayacaksınız eğer buraya kadar izlemediyseniz zaten. Yani mantıken teşekkür etmişimdir videonun sonunda da neyse. Başka videolarımı da izlemek isterseniz bir sürü var. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.